Herkese selam. Bugün sizlerle beraber terörist olduğunun 52. videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Trevor düşmanı, yani Trevor ortaokulda dayak yemiş gerizekalı Trevor. Ne diyorsun lan? Ezik. Sensin o. Yani şimdi bir şey diyemem ama ortaokulda dayak yemiş. Biz ona yardım etmek için o kişiyi, yani Trevor'u ortaokulda döven kişiyi öldüreceğiz. Düzgün konuşamıyor musunuz lan? Oğlum harbi düzgün konuşamıyorsun Michael. Neyse tamam. Düzeltelim, sinirlenme. Kes lan. Neyse arkadaşlar. Onu öldüreceğiz. <laughs> Ve çok mutlu olacağız. Öldürünce mutlu mu oluyoruz anlamadım ki, neyse. Evet başlayalım. Gelin çabuk. Trevor. Burası değil mi? Bu mekan doğru mekan değil mi? Evet kanka, doğru mekan. Ben bilmiyorum. Sana soran olmadı zaten. Kes, Ezek Franklin, tipsiz Franklin. Kes lan. Oğlum seni var ya döverim ha. Trevor ben bunu döverim ha. Neyse kavganın sırası değil. Hadi. Hey içeridekiler. Durun orada. İçeri geleceğiz birazdan. Dışarı geleni öldürürüz. Dışarı geleni öldürürüz ha. Şerefsizler sizi. Çabuk. Aha geliyorlar. Çabuk çabuk, çekil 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 ulan çekil. Hadi öldürün bunları, öldürün. Ay. Michael az daha sen ölüyordun valla. Dışarı çıkan öldürürüz. Oh oh, paraları alalım. Başka var mı? Çabuk. Çabuk. Öldürürüm sizi. Oturun. Oturun oturduğunuz yerde. Oturun oturduğunuz yerde. Sen de otur. Tamamdır. Çabuk söyleyin bana. Şu da ölsün hatta. Bu da hiç ilgimi çekmedi. Sanki ufaktan kaçacakmış gibi. Mekana bastık. Abi lütfen zarar verme. Sen zaten sakin gibi duruyorsun. Neden sana zarar verelim ki? Yani senin bize zararın olması gerekiyor. Biz sadece başınızdakini arıyoruz. Ama eğer başınızdakini, yani bu mekanın sahibine bana söylemezsen ölürsün. Tamam tamam. Şu adam. Şu adam mı? Evet o adam. Tamam. Güzel, seni öldürmeyeceğiz o zaman. Çünkü senin bize zararın olmayacak. Teşekkür ederim. Tabii rica ederim, bir şey değil. Terörlük meselesi.
Bakın. Siz ikiniz. Bir durun. Bak. Sen Trevor'u ortaokulda yumruk atıp burnunu mu kanattın? Evet. Doğru. Trevor'a yumruk attım. Burnunu kanattım. Niye mekanıma bastınız? Özür dilerim. Gidin hadi. Özür dilemekle olmaz o iş. Trevor sakatlanmış. 10 gün okula gelememiş. Senden çok korkmuş. Değil mi Trevor? Hatta donuna bile işiyormuş. Neyse küfür etmeyeceğim artık. Yani diyebileceğim, yani diyeceğim şey işte anladın. Şimdi bak. Seni öldürüyorum. Sen bir yalan atarsın, bir şey yaparsan. Aa, beni öldürme. Seni niye öldürelim oğlum sen? Yani çok güzel bir kızsın. Seni öldürmeyiz hadi. Hadi bakalım. Ama belli bir şart var. Birkaç şart var. Ne şart o? Biraz daha söyleyeceğim. Bekle sen. Bunu bir sorguya çekelim. Sorguya çekelim. Heh. Bak kanka. Ben bir şey yapmadım. Nasıl yapmadın? Söyle o zaman. Kim? Bak. Özür dilerim abi. Top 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 top. Top abi lütfen abi. Abi lütfen. Abi lütfen yapma. Böyle patlatırım seni. Dışarı çıkar patlatırım. Basarım. Sen ölürsün.
Oğlum manyak mısın?
Aa Franklin manyaksın ha. Oğlum bir dakika durun. Şu adamı biraz korkutayım bakın. Korkacağım. Seni bak. Bir daha bak Trevor'a yumruk atmışsın. Gelmişsin bir de özür diliyorsun. Öyle bir şey yok. Öleceksin. Hazır mısın? Hı? Gel bakalım. Gel seni keseceğiz. Yeni kurban kesiyoruz arkadaşlar. Yeni bir mal kesiyoruz. Bizim kurbanımız. Ay anam. Lan oğlum ah. Hadi keselim şunu. Oh. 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 Önümden çekil lan. Abi. Abi yapmaman gerekti bunu. Tamam. Çok güzel. Adamı geberttim. Adam öldü. Sana geldik sıra, şimdi sende. Bak kardeşim. Bize polise söylemeyeceksin, tamam mı? Biz sana çok güveniyoruz.
Ama eğer polise söylerse seni de öldürürüz.
Evet.
Bizi polise söylersen seni de öldürürüz. O yüzden şimdi seni bağlayacağım, tamam mı? Bağlamanıza gerek yok. İsterseniz her şeyimi alın. Her şeyimi alın, öyle gidin. Ben bir şey yapmam. Ne? Sen bir şey yapmaz mısın? Biz senin şeyini nereden bilelim? Kanka ip var mı yanında? İp vardı, hadi. İpini getirmişti. Uf, kız güzelmiş ha. Bak. İpi getirmişsin değil mi, o bağlama ipi?
Evet getirdim. Al bakalım.
Aldım kanka. Heh, tamamdır. Bak kızım. Seni şimdi bağlayacağız, tamam mı? Ve bir daha bir şey yapamayacaksın. Kalkamayacaksın. Orada kalacaksın. Tamam. Çok güzel. Al bakalım. Şöyle bağlayalım, şöyle bağlayalım. Bir dakika, şöyle silah koyayım ha. Şöyle bağlayalım, bağlayalım, bağlayalım. Şöyle bağlayalım, bağlayalım, bağlayalım. Tamam. Bağlandın. Ya böylesin. Tam ip görünmüyor ama bağlandın yani sonuçta. Tamamdır. Bak şimdi. Bir de seni şey yapalım, bir de üstündeki telefonu alalım. Abi telefonum yok. Var ki. Aldım. Tamam. Böylece polisi de aramayacaksın. Buraya da gelemeyecekler. Böyle kalabilirsin. Tamam mı? Bir tek seni öldürmüyoruz. Ama bir şey yaparsan mayınlarla... Hayır, hayır sakın. Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Bir şey yaparsan ama seni öldürürüz. Patlatırız. Seni şöyle mayınlar koyalım. Mayın, bomba koyalım. Mayın değil bunlar. Bomba herhalde. Koyduk bombaları. Tamam, bir şey yaparsan patlatırım. Tamam mı? Gene çabuk. Hayır lütfen bunu yapma. Hayır. Hadi. Hey imdat. Patladın. <laughs> Of of of. Lan. Lan. Hey sakın. Öldürürüz seni. İşte böyle parasını alalım. Bence bu videonun sonuna gelelim. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.